Birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece. Ölmek istedim, pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimde bölmek istedim. Seni çok özledim.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz, Jett oynuyoruz. Yanımda Levin var. Hoş geldin Levin.
Hoş bulduk.
Kanka şimdi izle, direkt bir tane headshot atıp geri kaçıyorum. Duramadım orada adam.
Kanka üstte var üstte.
Headshot'ı attım kanka. Kanka vurduk ama adamlar nerede ya? Adamlar nerede? Aha. Vurdum onu da. Şurada adam. Onu da vurdum. Nice. Hemen önce hızlı başlamadı mı? Silah alma bu el bu arada.
Ha, almayacağım ya.
Şimdi beyler çok hızlı girdik videoya. Direkt üç kill'le başladık zaten. Kanka sen uçabiliyor musun ya?
Bak.
Hep beşimiz de middeyiz lan.
Bilmiyorum ki.
Ya şurada biri var.
Yukarıda. <clears throat>
Öldüm ya. Sen ne yapıyorsun? Sen silah mı aldın lan? Ha yok.
Yerden aldım.
Yoksa bitti bitti gideceğiz. Adam yok oğlum. Beyler operatörü çekiyoruz böyle. Kanka bana şunu alsana.
Ne o?
Saat bak şeye B'ye bas. Ha.
Ha,
Zırh almayacağım ya bu. Nereye baksak şuraya bakalım. Niye herkes buraya geldi? Oğlum niye biz beş kişi duruyoruz hep ya?
bilmiyorum ki. <clears throat> Temiz ya bura.
Öyle duruyor. Kanka ben nereye gitsem sanki beş kişi de oraya geliyor hissediyorum.
Ben yanına geleyim diyorum da. Bunlar da geliyor.
Bu sen değil ki, herkes geliyor beş kişi.
Aynen bunlar da geliyor. Ananı ya yukarıda.
Vuramadım ya. Bu da ikiye.
Ay. Hadi kadın bir tane daha.
Gözükmüyor ki şu an.
Bir düşman kaldı.
Orada bir yerde ha.
Onu vurdun ya.
Öldü. İki tane geçirdim böyle.
Nice.
Oğlum ne oluyor lan? İyi iyi şimdi. Zırh alayım böyle bir tane. Ben şuraya baksam mı? Nereye baksam diye düşünüyorum da adamların da nereden geleceği hiç belli değil ki bak. Sen kanka bence benim yanıma gelme, sen gelince beşi de buraya geliyor. Çünkü ben B'yi tutayım tek başıma.
<laughs> Yok bu sefer gelmiyorlar bak.
Ha iyi. Bu sefer üç kişi yan yana duruyorlar.
<laughs> Tamam buradayım ya.
Sen oraya baksana, ben buraya geçirtmem zaten. Geçirtmem ben buradan muhtemelen kimseyi de. Keşke buraya gelseler. Kanka sanırsam A'dalar.
Aa,
Bizim kimse A'yı tutmadığı için birazcık sorun.
Biri gitti. Düşman yerde. Bakın şimdi. Bir düşman kaldı.
aldım birini.
Nerede lan?
Çözüyorum. Koruyun. Ananı ya. Çözemedik galiba.
Ayakta kalan
Ah ya bir saniye kanka.
Neyse. Fena değil. Ben şeye öldüm ya, iyi o yüzden. Ama operatörüm gitti benim de, evet. Benim kaç param? Aa gerçi benim para var ya operatör. Aa, bana şunu alsana kanka.
Benim param var baya. Hı, bende para bol ya.
Aslında yüz, yüz, yüz paran daha olsa şu operatörü sen alsan çok iyiydi de neyse. Aa. Ama biz West'te mi oynuyoruz acaba onu bilmiyorum. Sanırsam aynen West.
Bilmiyorum ki.
West West. Pink'ten belli.
Ya bu Phoenix niye geliyor ya? Burayı bana salsa ben tutarım.
Kanka geldiler.
Spike B'de düştü.
Üf be ne koydum ha yalnız.
Ha.
Bir düşman kaldı.
Nerede öbürü?
Bilmiyorum ki.
Aa.
Güzel koydum ha inceden herife yalnız. Sınav zamanı şu an beyler. Fena şey durumlar. Bu arada buradan kimse gelmeyeceğine eminim. Ben midi tutayım ya. Yüzde yüz eminim ya oraya kimse gitmeyeceğine.
Ha. Vuramadım be.
Beyler aldım birini ben.
Ya
Spike burada.
abi Phoenix ya önüme geçiyor oğlum adam ya. Thomas. Ya Phoenix çok kötü oynuyor bu arada. Benim önüme geçiyor. Sku şey yaptım, saat kalktım böyle nişan bakıyorum, adam önüme geçiyor.
<laughs>
Bana alsana şunu.
Ne o?
Tamam. Al.
Oha.
Al al sen iste şimdi ben sana alacağım.
Aha.
Hı. Operatör <laughs> pahalı kanka biraz. O dokuz K param var, bir şey olmaz kanka yani.
Aa, benim biraz para bol.
beş K parayı bizden mi esirgiyorsun, gözünü seveyim ya.
Ben de bir operatör oynadım ya.
Kanka dur. <laughs> Bir kazanalım da şimdi dur.
Hemen skill almayı unuttum ya.
Aa nasıl ya?
Ya buraya duvar kurdular.
Spike yerleştirildi.
Bana fena heal lazım.
Atacak biri yok.
İşte keşke olsa. Kanka ben geri gidiyorum ya. Operatörü tutayım bari. Şu anda alamayacağız bence.
Ben de kaçıyorum.
Atlayacak zaten. Ama alır mıymışız lan acaba?
Alırmışız bu arada.
Daha ben bilmiyorum da. Operatörü koruyayım dedim. Ya ben yirmi altı canım var. Tek mermiye gideceğim. Hiç giresim gelmedi o yüzden.
Ya benim du önüme duvar açtılar ya.
Benim de ya sniper bakıyorum. Bir tane denedim, tutmadı o da. Ben bana şunu alsana kanka ya.
Kanka ben devlet gibi alıyorum ya.
<laughs> Sen sana senden beslenir.
Pardon sen devletsin. Ben de
Kanka ne diyorsun şimdi? Silivri'ye gideceğiz senin yüzünden anasını ya.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka bunlar şaka.
Na şaka şaka. Kanka ses var burada.
Vuramadım ya.
Allah.
Ananı. Ananı ya. Oğlum ben niye bu kadar kovaladı beni ya? Kanka senden bir operatör emcuklesem mi ya gene?
Ben olsam kovalarım.
Atsana. <laughs> La at at bana at. Heh. Sen iste şimdi silah. İste iste alayım ben. Oğlum benim lag giriyor arada ya. Zırh alsana lan. <laughs> Zırhın yok kanka.
Ha, zırh almamışız.
Bak şu inceden görmem lazım.
Ses var.
Gelirlerse.
Operatörle de rush atmazsın ya. Ananı oğlum, adam dibime gelmiş lan.
Herkesin işi belli.
Neresin?
Gel şöyle gel.
Ya almazlar oğlum.
Hah. Nasıl atıyorduk lan?
G G.
Attım.
Ha. Nasıl atıyorduk?
<laughs> Ne oğlum, Valorant oynuyorum ben ya.
Ya ben bu sefer bir şuraya çıkacağım ya. Adamların beklemeyeceği yerden denemem lazım.
Bizimkiler niye hep aynı yerden gidiyor ya?
Ya adamlar niye hep aynı yerden gidiyor, ben onu anlamıyorum.
Ben de bilmiyorum ki.
Bir düşman kaldı.
Aa. Kaçtım.
Görüş kısıtlanıyor. Tertemiz.
Of, no scope koydum adama. <laughs> O çok iyiydi bu arada. Adamı maymun ettik ya.
Kada bak. Ay.
Ne ooo yeriz. Ben gene aynı yere çıkayım da şuradan.
Ben de gene aynı yerdeyim. Ama adamlar hep aynı zaten.
Bu sefer farklı olacak bence ya.
Kanka karşı Phoenix Smurf ha.
<laughs>
<laughs>
Bir an oynuyorum. O bir kişi de benim bu arada öldürdü.
Avans avans.
Dikkat dikkat. Biri gitti. Spike ortada düştü.
Adamlar arlanmadı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan kaybettik lan bu oyunu.
Kanka bu sefer <laughs> ağırlanmalarına gerek yokmuş yani.
<laughs>
Kanka bana bir operatör alsana ya.
Kanka yeter lan.
Al al oğlum, sekiz K param var ya, iste.
Allah Allah.
İste iste.
Yanlış mı?
sekiz K param var oğlum, zırhı da unutma. Ha, ne yapacağım parayı?
<laughs> Zırh almayı unutuyorum artık.
Me- mezara mı götüreceksin ya, ne yapacaksın? Bak hala iki K param var bak.
Mezarıma geldim.
Ona rağmen. Arkadaşlar yorumlara şey istiyorum. Ne istiyorum kanka? Cimri Levin yazar mısınız yorumlara?
C- Cimri Levin.
Herkes bak en az yirmi tane Cimri Levin yiyorum.
Pinti Levin, Pinti Levin. Benim para da bitmiyor ha. Harca harca fark ettin mi onu?
Ya ananı satayım ya.
Gel gel.
Kanka ben böyle bir şey deneyeceğim. Bak direkt şöyle yapacağım. Bak direkt dash atıp şey yapmayı deneyeceğim.
Ne diyorsun?
Şöyle kafalarına. Pompa siz gidin, ben tek takılayım şuradan.
Oh, Brimstone fenaydı ya. Beyler video almadım orayı da keşke alsaymışım.
Fena oynadı Smurf ya Brimstone.
<laughs> Kanka ya. Harbi çok iyiydi bu arada. Ananı kaç. Kaç kanka.
İndi.
Ne oldu? Öyle geliyorsun. Yaprak. <laughs> O arkamdan da biri geliyor. Nice. Fena oynamadım ha bu round.
Bu elle silah almayacağım ya.
Alınmıyor ya zaten genelde ikinci roundda. Phoenix'e fena headshot koydum bu arada.
Kanka bir tek ikimiz <laughs> almamışız biliyor musun?
Ya al- alınca bir şey olmuyor ki. Aldıkları silahların hepsi de kötü bu arada.
Yerden silah düşerse alırız. Bizimkilerin arkasında oynayayım da. Ölürlerse alırım.
Acıdı mı?
Oğlum canım gitti lan.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Spike kötü yerde düşmüş bu arada. Ananı <laughs> öldük. Kanka param varsa şunu şunu. <laughs>
Para yok. Para yok.
Ben çektim hemen operatörü.
Relieving operatör oynasın diye her el Spectre oynayan Leon.
Ya bırak. Vandal oynamıyorsun ki sen oğlum.
Ha, oynuyoruz kardeşim. Oğlum Spike'ı niye almadılar?
Ben base'deyim alırım da. Tabii sizin almanız daha iyiydi sanki.
Dikkat dikkat. İyi uykular.
Ya ben yer mi? Yer mi Anadolu çocuğu lan?
Ah be, bir tane daha alıyorum da. Yetmedi. Kado bir tane A var.
Nerede adam ya?
Kur kur.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Nerede acaba diğeri? Görebilsem.
Soldan gelecek ha bence. Neden öyle hissediyorum? Aa geldi.
Hı, geldi şurada bir yerde.
Tak.
Ayakta kalan son.
Aynen. <laughs> Tek hakkınız vardı, o da kaçtı ya.
Nice.
E at lan E. Ya adam çözmüyor ki. Hiç çözmüyormuş vallahi.
Çözmüyordu kanka.
<laughs> Kanka buraya bizim editör efekti koydu vallahi ya.
Oo. Reis. Smurf ya bak bak.
Adam <laughs> mermi tutturamadı. Kanka sen bana paran var mı lan? Sen şunu atsana.
Param bitti kanka.
İstesen.
<laughs> Şey alamıyorum. Kalkan alamıyorum.
<laughs> dört yüzlükten al oğlum. Bende de dört yüzlük var.
dört yüz. <laughs> Oğlum ayıptır ya.
Heh. <laughs> Bende de dört yüzlük var kardeşim yani şimdi. Arkadaşlar yorumlara helal olsun Levin. <laughs> Yok yok. Pinti Levin'a devam edin.
Ya.
<laughs>
Kanka skill alamadım biliyor musun? Para yetmedi.
Boş ver ya, canın sağ olsun. Ne alaka değil mi?
Böyle.
Kanka ben adamların arkasındayım. Adamlar yok ya. Spike kimde ya?
Spike düşmüş.
Bir düşman kaldı.
Ben ulti attım ama çok da gerek yok sanki. Yoktu.
Aa, adam base'de lan.
A F K adam. Bela attı lan. Çok işe yaradım vallahi bu. Bak kanka hiç kul- işe yaramadık bile.
Ben de çok şey yaradım.
Bak boşuna kırdın kalbimizi yani.
Kanka rakip Jett Smurf lan.
Chat diff'ten alıyoruz oğlum maçı yani, şimdi beni konuşturuyorsun burada.
Phoenix Diff kanka. F A Phoenix Diff diyorum.
Ana skill boşa gitti ya. <clears throat>
Oho.
Senin paran niye az ya? Senin para lazım bize.
Kanka. Allah soyup soğanı çevirdim bizi. <laughs>
<laughs>
Oha. Gökte ne var? Koş koş. Hadi Spike bende koş.
Ah be, no scope denedim de yemedi. At kanka.
Neredesin?
<sighs>
Alsana sen Spike'ı.
Ben de.
Ya ben şuradan gideceğim. Adam göremiyorum oğlum kaç rounddur ya.
Ben her round bir kill alıyorum.
Ben her round ölüyorum. Adam da göremiyorum.
Bizim takım iyi bu arada lan. Kötü oynayan yok takımda, fark ettin mi?
Kötü değiller ya.
Biraz eee, <laughs> şey var. Brimstone Reis iyi oynuyor.
Şimdi burada adam yok. Ben anlamadım ki nasıl iş. Ha şurada.
Burada hiç yok ya. Kuruyorum ben direkt.
Ben mi yanlış gördüm lan?
Kurdum.
Sanki bir... Çık oğlum.
Ben inemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Hayvan gibisin kanka.
Kaderi yer fazla uzasın. Kanka girdi girdi.
İndi. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Geliyor. Oğlum neredesin lan? Takım nerede?
Düşman kaldı.
He? Ah, güzel.
Ay iyi, güzel güzel para da birikti bize.
Oo para var para.
<laughs> Var var, bende de var.
<laughs> Lazım mı?
Yok şu an. Var her şeyim ya. Ben bu sefer B'ye gideceğim. Bana bari şunu alsana kanka. Gerçi yok alma lan, benim para daha iyiymiş.
İki operatöre de.
Başkası, başkası da aldı oğlum bana.
Yük kalmadı ki.
Q yokmuş ya.
E biz gidene kadar öldürürler zaten.
Bize mi? Harbi oğlum adam ananı kör oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ee, lavuğa bak.
Nerede adam ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Ya <laughs> kim öldürdü lan adamı? Ne güzel bıçak atacaktım ya.
İyi lan, sonunda bir Valorant videosunda iyi oynuyoruz.
Dodge mekanik.
Oğlum adamlar yok ki ya oyunda. Ya ben vuracaktım. Kanka rakip base'de birileri var ama.
İş kafada bitiyor.
Girdi.
Bir düşman kaldı.
Lan çıkamıyorum, sıkıştım.
Görüş kısıtlanıyor.
Nerede bu ya? Adam yok kanka.
Altta. Ya.
Ben ben gittim bile oğlum.
Neyse. Bitti zaten de. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Kara delik açtım oraya.
<laughs>
Oğlum ya.
Allah'ım ya.
İyi beyler, sonunda bir Valorant videomuzda kazandık galiba.
Neredesin?
Senin kafana tırmanırım çocuk. Ya ben A'dan gideceğim gene ya. B'den gidince ekmek yok. Ya da mid'den mi gitsem, ne yapsam?
Ben ön gidiyorum B'den. Ya da ben de mi mid? B'ye gideyim ya ben.
Alamıyoruz değil mi? Tüh. Lan beni kör etti. Ha. Ananı göremedim ya. Oğlum ya. <laughs> Çözdürtmüyor.
<laughs>
<laughs> Ha çözdü. Çözdürtmese çok iyiydi ya.
Harbiden ya.
Ben bu arada bir taktik öğrendim lan az önce, dur.
Neydi taktiği?
Çünkü şuraya geçeceğim.
Hadi bu oyunu bitirelim. Yeter.
Şimdi buraya geçiyorsun. Şuraya E atıp şuraya Q atınca bayağı adamların her şeyini görüyorsun. Namuslarını bile görüyorsun adamların.
Oha, ne diyor?
Şuraya iki tane sumak atacağım. Tık tık diye. Neyse görürüz. Kanka bana bakayım, para var ya. Alışmışım kanka senden şey yapmaya artık.
Seni sömürmeye.
Görüş kısıtlanıyor.
Evet, o yemedi arkadaşlar.
B'de düştü kaldı.
Bitti galiba birebir.
Hadi.
Beyler ben konuşmamı yapayım şimdi, bittiğini hissediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yoruma Pinti Eleven yazmayı unutmayın.
Ya ayıp ya.
Bakın buraya kadar izleyenler Pinti Eleven bir yazsın bak. bir ile bir.
Abi lavuk için Erol Spectre oynuyoruz. Geldi bana Pink Eleven diye. Ayıptır lan.
Yorumlarda Pinti Eleven bir yazın bak. bir. bir önemli. Kendinize iyi bakın diyeyim şimdiden. Evet Levin, bir şey demek istiyor musun?
Hoşçakalın.
Beyler izlediğiniz için teşekkürler.
She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.